Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün size yepyeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ücretsiz kendimize minibot WL Giveaway NFT mintleyeceğiz arkadaşlar. Bunu almamız için önce kendimiz kayıt olmamız gerekiyor. Hemen buradan nasıl işlemler yapılacak onlardan size bahsedeceğim. Yalnız konuya geçmeden önce sizlere bir şey belirtmek istiyorum. Biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz arkadaşlar. Bunlara da katılmak isterseniz arkadaşlar YouTube kanalımızdan videolar kısmından gelip izleyebilirsiniz. Ayrıca biz geçen gün zkSync Era Mainnet ağı üstünden farklı bir tane işlem yaptık. Onu da hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi zkSync Era Mainnet airdrop işlemleri yeni çıkanlar var arkadaşlar. Şuradan Velkova Eraland görevleri var. Onları yaptık arkadaşlar. Ondan önce de bir tane zkSync görevimiz daha vardı. Şurada ZK Bridge arkadaşlar yeni testnet görevleri var. İsterseniz onları da yapabilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar Get HypoDrop diye bir Twitter hesabı var arkadaşlar. Bunlar kendilerini free mint yapabileceğimiz bir sistem çıkardılar. Şimdi bunları nasıl alacağız onları göstereyim. Ayrıca zkSync Era ağı üstünden yapılacak bu işlemler. Şimdi arkadaşlar geri geldim. Aşağı bırakacağım linkten bu sayfaya geri gelebilirsiniz. Buradan ücresiz WL Giveaway token'dan kazanabileceğiz arkadaşlar. Size böyle bir sayfa geliyor. Şuradan hemen size bilgiler vereyim. Minibot ile ortak olduğumuzu duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Bunu kutlamak için minibot koleksiyonu 120x WL Free Mint hediye ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki işlemleri yaparak şuradan çekilişe katılma imkanını sunuyor bize. Şimdi onu da göstereceğim. Minibot zkSync Era gelen 1000 benzersiz parçadan oluşan yüksek kaliteli bir dijital sanat koleksiyonudur. Her bir NFT inverse evreninde karmaşık ayrıntılar ve canlı renklerde özenle hazırlanmış ayrı bir mini bot karakterini temsil ediyor. Evet arkadaşlar, burada mini botlar, şuradan mini botlar var arkadaşlar. Çok da güzel yapmışlar. Hatta NFT'ler çok hoş duruyor. NFT koleksiyonu faydası hakkında arkadaşlar PPF sahipleri gelecekler bot token airdropları alabilecek. Çekilişe katılmak için mini bot Twitter takip edin. HypoDrop Twitter takip edin. HypoDrop Telegram kanalına katılın. Belirtilen tweet'i beğenip retweetleyin ve yorum yapın arkadaşlar. Burada önemli ipuçlar da veriyor. Lütfen Discord ve Twitter hesabınızın bağlı olduğundan emin olun. Twitter ve Discord kimliklerinizin bilgilerinin güncellenmesi zaman alabilir. Hemen şuradan profil sekmesine geliyorum arkadaşlar. Profil sekmesine geldim. Evet arkadaşlar, ben buradan kendi sosyal medyalarımı bağladım. Şuradan edit kısmına geliyorsunuz. Edit kısmına geldiğinizde şuradan social link, yani sosyal medya hesapları arkadaşlar. Buradan sosyal medya hesaplarınızı bağladığınızda Display Get Up on Galxe ID kısmını da tikli işaret olması lazım. Yani bunu kullanacağım. Bu ön planda, yani profilimde gözüksün arkadaşlar. Şuradan wallet adres var. Buradan ekstra cüzdan da ekleyebilirsiniz. Böylece arkadaşlar sosyal medya ve cüzdanlarınızı ekstra olarak ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sosyal medyalarımızı da bağladıktan sonra buradan gelip şimdi işlemlere, kayıt olma işlemlerinize bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki HypoDrop'un Twitter hesabını takip et. Tamam, follow now diyorum.
Ve Twitter'ı açtı arkadaşlar. Twitter'dan direkt buradan follow diyeceğim. Sekmeye de profile de geliyor zaten. Yani takip et diyorum. Gördüğünüz gibi takip etti. Burada minibot ZK var arkadaşlar. Bunu da takip etmemizi istiyor. Hemen buradan da yapalım. Bunu da takip edelim. Bize karşılığında ücretsiz WL verecek arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra takip ediliyor arkadaşlar. Onları yaptınız mı arkadaşlar? Burada verify verify diyorsunuz. İncelemeye alıyor. Evet, gördüğünüz gibi yeşil renge döndüğünde tamamlamış demektir arkadaşlar. Like now kısmı var arkadaşlar. Burada like now, yani bir gönderi var. O gönderiyi beğenmemi istiyor. Hemen buradan beğeneceğim. Ondan sonra verify diyeceğim. Beğen dedim arkadaşlar. Hatta bunu ben retweetleyeyim, ne olur ne olmaz. Geri çıktım. Zaten orası oraya gösteriyor. Verify diyor. Buradan şu an sadece bizde tweet'i beğenmemizi istiyor. Tamam, tweet'i beğendik. Buradan retweet yapmamızı istiyor bir tane tweet'i. Aynı gönderiyi açacak. Evet arkadaşlar, kodları da aynı zaten. Ben bunu retweetledim. Yani retweetlemiştim. Verify demem benim için yeterli. Gördüğünüz gibi. Bir HypoDrop'un da başka bir tweet'i var arkadaşlar. Tweet Laker diye bir tweet'i var. Onun da beğenmemizi istiyor ve retweetlememizi istiyor arkadaşlar. Ben direkt hemen buradan hem beğenip hem de retweetleyeceğim. Siz aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü aynı kodları da aynı. Gördüğünüz gibi şuradan sonlarına bakarsanız kodlarının da aynı olduğunu görebilirsiniz bağlantıların. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bunu kapatıyorum. Verify, verify diyeceğim. Gördüğünüz gibi benim buradaki katılma ikonum açıldı. Buradan register diyorum. Yani kaydol diyorum arkadaşlar. 7002 kişi de arkadaşlar ekstra kaydolmuş. Register sanırım başarıyla yaptık. Ben şunu dili Türkçe yapayım. Siz de rahatlıkla okuyun. Çekiliş sonucunuzu kaçırmayın. Çekilişe başarıyla katıldınız. Kampanya sona erdikten sonra çekiliş sonuçları size e-posta ile bildireceğiz. Lütfen dikkatinizi verin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim kendi e-postam var. Buradan Galxe borsası üstünden ben zaten e-postamı giriş yapmıştım. Siz de kendi e-postanıza giriş yapın arkadaşlar. Hatta şunu yıldızlayayım ve şunu Twitter'dan paylaşayım arkadaşlar. En kötü belki onlardan etkileşim sağlayarak bize de bir şeyler kazandırabilir ekstra. Arkadaşlar çekiliş sonucunu da paylaşacağım sizlerle. Şuradan arkadaşlar bizi Twitter üstünden de takip edebilirsiniz. Oradan da detaylı size bilgileri sağlayacağım. Gördüğünüz gibi çekilişe katıldık biz. Şuradan kapatıyorum sekmeyi. Profil sekmesine geliyorum. Eğer zaten e-postanızı bağlamadıysanız şuradan edit kısmına gelip şuradan direkt e-posta adresi yazan kısma ya da ben direkt İngilizce yapayım. Sizde İngilizce olarak gözükür. E-mail adres diyor arkadaşlar. Şuradan e-postanızı girip e-postanıza bir kod gönderecek. Kodu da yazdıktan sonra save diyorsunuz arkadaşlar. E-postanızı bağlıyor. Diğer katıldığım tokenler ve puanlarım burada gördüğünüz gibi Linea, Polyhedra Network ve Joystream, airdrop ve testnet etkinliklerine katılmıştım. Onların da arkadaşlar videoları burada. Hemen göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi buna katılmıştık ve Joystream'e katılmıştık arkadaşlar ve Linea'nın görevlerini yapmıştık. İsterseniz bunları da yaparak Gördüğünüz gibi benim burada puanlarım var. Burada gördüğümüz gibi custom ranklar var. 100'den fazla var arkadaşlar. Puanlarım burada 70. Nedense biraz daha orada Joystream üstünden daha çok işlem yapacağım. Ama onlar da arkadaşlar cüzdanlar arasında kendi tokenden bazı işlemler yapmamızı istiyor. Token'de yeterli bakiye olmadığından yapamamıştım ama şimdi birazdan onları da yapacağım ve Linea'da ekstra, hatta 100'den fazla görev yapmayı düşünüyorum. Tekrar Linea'ya geliyorum. Bakacağım arkadaşlar, yeni görevler varsa bu videodan sonra yeni Linea'nın görevlerini paylaşacağım. Eğer varsa bir bakalım arkadaşlar. Şu anlık yeni Linea görevleri yok arkadaşlar ama şuradan 2500 puan veriyor. Bazı görevleri yapmak çok zor çünkü burada direkt bir tane cüzdan açmamızı istiyor. Bunu ben de geçen baktım. Bir tane cüzdan var arkadaşlar ve bu cüzdanın en fazla skoru 20 olması lazım. İşte bazı yerlere gönderiyor. Bir puan sıralaması yapmışlar ve bu puanlara botların girmemesi için böyle bir sistem yapmışlar. Buradan yani bir nevi KYC'nizi doğruluyorsunuz. Yani herkesin böyle birden fazla hesap açıp şu puanları toplayıp fazladan kazanmasını engelliyorlar. Bunları da ben birazdan videolarda belki belirtirim arkadaşlar. Bunları da girip yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu biraz zor gibi gözüküyor. Onun için belki de yapmayabilirim ama siz yine kanalımızda bulunun arkadaşlar. Büyük ihtimalle yapacağım bunları. Kaçırmamanızda fayda var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. HypoDrop'tan ücretsiz WL kazanabileceğimiz etkinliğinden bahsettim. Hatta zkSync Era Mainnet destekli ayrıca. Umarım size anlatabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, alan arkadaşlarımız veya katılan arkadaşlarımız varsa da videoda kendilerini belirtsinler. Onları şimdiden tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Çekiliş sonucunda da arkadaşlar tekrar videoda olacağım. Görüşmek üzere.